iki bin yirmi beş yılına çok hızlı girdik. Tam gaz ilerlemeye devam ediyoruz. Değerli Ceyhanlar, sizlere yeni bir kent meydanının müjdesini veriyorum. Ceyhan'ın doğusunda, kuzeyinde, batısında, güneyinde her tarafında bir şantiye, her tarafında Ceyhan Belediyesi'nin bir hizmeti var. Bugün Ceyhan'ı şantiye alanına çevirmişken İstiklal Mahallesi'ndeki bu alanı da unutmak olmazdı. Bu alan aynı zamanda Şahin Özbilen Mahallesi, Emek Mahallesi, Hürriyet Mahallesi ve İstiklal Mahallesi ile birlikte dört tane büyük mahallenin ortak kesişim noktası. Buraya yeni bir kent meydanı yapıyoruz. Ceyhan'a hayırlı olsun. Muhtarımız Ahmet Çakırbeyli ile birlikte, mahalle sakinimiz kıymetli abim Ali Ergüven'le birlikte burayı kontrole geldik. Bu gördüğünüz alan büyük bir alan ve burayı aynı Atatürk Kent Meydanı'nda olduğu gibi, Namık Kemal'deki İsmet İnönü Gençlik Spor Parkı'nda olduğu gibi çöplüğü yıkıp yerine altı Ocak Kurtuluş Meydanı'nda aynısını yaptığımız gibi buraya büyük bir meydan geliyor ve mahalle sakinleri bundan sonra o mahalle kültürünü burada yaşayabilecekler. Gençler, kütüphaneniz hazır. Çocuklar, oyun parkınız geliyor. Kadınlar, erkekler, her yaştan kesim için buraya koşu parkı, spor alanları geliyor ve en önemlisi artık burada yaz akşamlarında, kışın soğuğunda durabilecekleri, sohbet edebilecekleri büyük bir kafe geliyor. İstiklal Mahallesi'ne, Şahin Özbilen'e, Hürriyet'e, Emek Mahallesi'ne, Ceyhan'a hayırlı olsun.